Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir PUBG Mobile videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün yanımda çok istediğiniz kişi arkadaşım Onel var. Ve bugün sizlerle beraber Otorite'ye girdik arkadaşlar. Otorite'de oynayacağız. Bu arada bir önceki videom vloga iyi izlenme ve iyi bir like geldi. Hepinize çok teşekkür ederim arkadaşlar. Onda bir şöyle diyeyim, i butonundan tıklayıp katılabileceğiniz bir oylama vardı. Oylamada zaten çıktı ama ben yine de size açıklayayım. Vlog videosu gelecek arkadaşlar, devamı.
Team match, let's go.
Kar 98'le başladık, o kötü oldu. Onel, sen bir şey demek istiyor musun?
The base will be activated in 5 seconds.
Hello guys, and welcome back to another PUBG Mobile video. And today we are playing the Domination mode, which is kinda new but not too much.
Please get ready. Base A has been activated. The red team has occupied base A. The blue team has occupied base A.
And yeah, let's see who's gonna win.
Ya bu kadın ne konuşuyor ya? Bak bak.
Are you playing with Kar 98 only?
Bir dakika. Now. Only.
You should take weapon from people, I think.
Yeah.
Oh, I got killed from behind.
Oo, aim'im var ya. Çok kötü. Nerede bu adam?
A weapon crate has been activated.
Atladı. Nereden çıkacak? Hayır hayır hayır. Hop. Şöyle aldım. Adam yani vardı da nerede göremedim ki arkadaşlar. Hemen şunu değiştireyim.
I killed him, I killed him.
Scar. Tamam. Scar'ı aldık.
Okay, <laughs> I'm about to die. Look at my health.
Şöyle. Bak. Bak bak. Ev faresi ne yapıyorsun sen lan?
Actually, we're on a good start right now, guys.
O da gitti.
Cover me!
Oh my god.
Beni öldürdü adam. Onel aldı ama Allah'tan.
Guys, <laughs> I got 4 kills in a row.
Vallahi şu an kötü oynuyoruz. <laughs> Kötü oynuyorum. <laughs>
The blue team is leading as
Nice shot!
Hop, onu aldım.
Reloading!
domination enters the second half.
Cover me!
Oh, I got killed.
Cenaz headshot yedi.
Clear!
Hop, onu da aldım.
Reloading!
Avuk muydu o?
Cover me!
Ok ya. Cenaze olmalı. Bir dakika, sen buradasın.
The blue team will soon take over a base.
Geldim. Nereye gitti? Adam kayboldu. <laughs> Kesin burada.
I killed him. Oh no.
Merhaba.
Dead.
Hayır. Mermim bitti ama oradan adam geldi. Ya PUBG Lite'da asist var. Keşke bu modda da asist gelse. Onu aldık.
The blue team has taken a base successfully. Base B has been activated.
Okay, the first base is for us guys.
Nice shot.
Let's see.
Reloading.
Onu da aldım.
Let's see the second base.
Oo, he's in window.
Yeah, some people hide in the window, guys.
Inside home. A, we take A.
Yeah, we take A now. We're gonna take B.
The blue team has occupied base B.
Target down.
Oh my god, I got hit by a grenade. I was about to get killed.
Bak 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 geliyor.
A weapon crate has been activated.
Expired.
Ya bizim 3 numara ne yapıyor ya? Arkadaşlar onu aldı diye ben diğerlerini sıkıyordum.
Oh, I got killed from behind.
Gerçekten. Hayır hayır hayır. Oo, pusmuş pusmuş. He's waiting.
Okay.
Adam pusmuş.
I killed him, I killed him.
Good. Kanus aldı beni ya. Güzel.
Clear. Reloading.
Onu aldım.
No mercy. Cover me.
Onu da aldım.
They're actually playing good now.
Clear.
The blue team is leading as domination enters the second half.
Reloading.
Oo. Sıkmaya devam etti. Hiç durmadı. Şöyle. Bir flash.
Silahımı almadım ya. <laughs> Şaka gibi. B'yi de alacağız gibi gözüküyor. Ben şuradan gideyim.
This is kind of hard match, guys.
Bak bu zorladı. Düşmanlar iyi.
I killed two people.
Oo, şu an geçtiler.
Oh, I got killed.
Yardım. Mermim bitti ya. Adamın canı çok az, aldınız. Geldi. Çok güzel. Yardıma geldim. Adam burada. Arkadan. Nasıl? Duvardan geçirdi ya. Arkadaşlar nasıl oluyor? Yani gerçekten.
Oh my god, two people pushed me.
Dead. Cover me.
Hadi be, yine bu herif aldı beni. Şu agul adamı almamız lazım.
The blue team will capture the base in 10 seconds.
No mercy. Target down.
Onu da aldım.
I have, oh my god, my health is
Blue
The blue team has
so low.
team victory.
taken a base
Okay, we won.
Geldik be.
successfully.
Aldık.
Nice match.
İkisini de aldık arkadaşlar. MVP Onel oldu. <laughs> Tebrikler Onel. Onel'in kaç kili var? 24. Benim 14. 10 katı. Çok iyi ya. 10 fazla almış daha doğrusu 10 kat derken. 14 asist, benim 9 asist. İyi maçtı ya. How is the match?
Yeah, guys, good match. I had 24 kills and 14 assists, which is a lot. And number 2 had 23 kills, and yeah, it was a good match.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım bir önceki yani ilk vlogumu beğenmişsinizdir ve bu videoyu da beğenmişsinizdir. Tekrar söylüyorum, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.